Merhabalar, S Q L eğitim kampımızın e, yirminci dersini tekrar çekiyorum. Aslında ben onu çektiğimi zannediyordum. E, çekmişim de galiba videoda bir sıkıntı olduğu için atlamışız onu. on saniyelik bir video yüklenmiş. Şimdi şöyle, e, on dokuzuncu derste küçük bir şey göstereceğim. Sekmenin bildirimlerini kapat dedim. Şimdi bakın on dokuzuncu dersin sonunda yaptığım şey şuydu. Hatırlarsanız Orders yüz bini, e, bunu zaten izlediniz, yani izlemiş olacaksınız. Burada Orders yüz bini ve daha sonra şöyle bir iki adım ileri alayım. Orders yüz bin Part ikiyi dahil ettim. yirmi birinci dersi izleyen arkadaşlar da şununla, e, karşılaşıyor olacaklar. yirmi birinci derste bakın sol tarafta görüyorsunuz. Bir saniye şöyle biraz geri alayım. Bir dakika, silmişim hatta bunları. Heh. Bakın yirmi birinci derste de burada da bütün partlar var. Benim yirminci derste yaptığım şey şuydu. Göstereyim sizlere. yirminci ders içerisinde sevgili arkadaşlar. Burada on tane C S V dosyası var. Ben bu C S V dosyalarının tamamını GitHub'a yükledim. GitHub'da bu A I Powered S Q L Training, e, repomuzun içine dahil ettim. Yapılacak olan şey şu. Burada, e, on tane C S V dosyası var. E, yirminci derste yaptığım şey aslında bunları tek tek yüklemekti. Galiba videoyu durdurdum, sonra geri başlatmayı unuttum falan. Ondan dolayı kaldı. Yani sizin yapacağınız tek şey hani burada, e, tables üzerine şöyle database'e daha doğrusu sağ tuş task, ardından şurada generate, e, şey pardon import flat file, import flat file dedikten sonra burada tek tek bütün C S V dosyalarının onunu da dahil edeceksiniz. Veri türlerini değiştirmeyi unutmayın. İlk ikisindeki gibi olacak. Sonrasında da yapacağınız şey ardından, e, yirmi birinci dersteki birleştirme işlemini gerçekleştirmek olacak. Bilginiz olsun. yirminci dersin açıklaması böyle. Gelecek derste görüşürüz.